Merhaba arkadaşlar, dizüstü bilgisayarlar arasında oyun bilgisayarlarının önemli bir yeri vardır. Çünkü oyun bilgisayarları sadece oyuncular tarafından değil, profesyonel işler için kullanmak isteyen kullanıcılar tarafından da oldukça ilgi görüyor. Sebebi de basit, oyun bilgisayarları hem C P U hem G P U tarafında üst donanımlarla gelmekte. Ama tabii oyun bilgisayarlarında hem tasarım olsun hem donanımsal özellikler olsun öncelik verilen detayların farklı olduğu da bir gerçek. Bugün bu anlamda Windows tarafında çok özel bir cihazı birlikte ele alıyoruz. M S I Creator Z on altı. Video Nvidia sponsorluğunda hazırlandı arkadaşlar. Fakat videoda paylaştığım tüm görüş ve inceleme sonuçları bana ait. Zaten ürün daha evvelden de inceleme fırsatı bulduğum ve beğendiğim bir üründü. İsterseniz vakit kaybetmeden bu ürünü bu kadar özel kılan ne var birlikte bakalım. İşlemci tarafına baktığımızda Intel'in on birinci nesil on bir bin sekiz yüz H işlemcisiyle geliyor. İlaveten otuz iki gigabayt D D R dört bellek ve bir terabayt N V M E S S D ile geliyor. Grafik tarafına baktığımızda da R T X üç bin altmış laptop G P U mevcut. Bunları bir de ürünün on altıya on açıklık oranında bin altı yüz p çözünürlükte yüz yirmi hertz yenileme oranına sahip ve tepki süresi de oldukça düşük olan bir ekranla geldiğini düşünürsek bu donanımla bu cihazın bir oyun bilgisayarından farkı ne diye sormamız da doğal. Az evvel saydığım C P U, bellek, S S D ve G P U kombinasyonu bu cihazın Nvidia R T X Studio kategorisinde olmasını sağlıyor. İlaveten ürün tüm bu donanıma rağmen iki nokta üç kilogram ağırlığında, yüz seksen watt güç adaptörü de oldukça kompakt. Bildiğiniz gibi Nvidia'nın profesyonel işlere yönelik Quadro serisi ekran kartları da mevcut. Bu ekran kartlarını muadili olan oyun kartlarından ayıran en önemli detaylar arasında da kartların stabilitesi ve profesyonel uygulamalarla daha verimli çalışması geliyor. Nasıl ki oyun tarafında bazı oyunlar Nvidia ekran kartlarıyla daha verimli çalışıyorsa benzer durum profesyonel uygulamalarda da geçerli. Bu stüdyo sürücülerde aslında R T X kartlarda zaten mevcut olan işlem birimlerinin Adobe uygulamaları, DaVinci Resolve, Blender, üç D S Max, Maya, SolidWorks ve CATIA gibi uygulamalarda daha verimli çalışmasını sağlıyor. Benim bu ürünle ilgili en çok duyduğum yorumlardan biri neden üründe R T X üç bin yetmiş ve üç bin seksen olmadığı şeklinde. O yüzden özellikle bu videoda size R T X üç bin altmış ile doğru sürücü ve doğru uygulamalar kullanıldığında ne kadar iyi performans alındığını göstermek istedim arkadaşlar. İsterseniz buna geçmeden önce ürünün tasarım ve bağlantı seçeneklerine hızlıca bir bakalım. Ürün tamamen metal kasa ve oldukça şık bir tasarıma sahip. Klavyeye baktığımızda ilk dikkat çeken de bazı oyun cihazlarında olduğu gibi R G B aydınlatma bulunması ve aydınlatma ayrı ayrı tuşlara özel olduğu için herhangi bir ışık sızması da görünmüyor arkadaşlar. Klavye ile ilgili tek hoşuma gitmeyen detay Delete, Insert, Page Up ve Page Down tuşlarının kenarda olması. Ben açıkçası bunun yerine klavyenin tam ortada olmasını tercih ederdim. Onun dışında tuşların dizilimi ve basma hissiyatı olarak son derece başarılı. Trackpad'i ise açıkçası biraz ufak buldum ama ekranın dokunmatik olduğunu ve çoğunlukla bu cihazda kullandığımız uygulamaları mouse'la kullanacağımızı düşünürsek bu da çok büyük bir eksi diyemem. Sol tarafta bir adet U S B üç nokta iki portu, bir adet Thunderbolt dört portu ve üç buçuk milimetre ses portu görüyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa baktığımızda da micro S D kart okuyucu ve birer tane daha Thunderbolt dört Ve U S B üç nokta iki portu görüyoruz. Tam boy bir S D kartını tercih ederdim açıkçası ama aksiyon kamera ya da drone kullanıyorsanız işinize yarayabilir. Onun dışında U S B A portları bir tane olup ilave bir U S B C portu olmasını da tercih ederdim. Klavyenin hemen altında Windows Hello destekli parmak izi okuyucu bulunuyor. Üst tarafta da boydan boya bir Dynaudio ses sistemi mevcut arkadaşlar. Hoparlörlerin şu ana kadar denediğim dizüstü bilgisayarlar arasında en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz beraber bir dinleyelim.
Warning.
What?
Warning.
What's going on?
Brace for impact.
What's going on, Volume?
Please return to the ship.
No! No!
Launch sequence activated. Three, two, one.
Yani içerik üretmede olduğu gibi oyun oynama ve video izleme gibi aktivitelerde de son derece başarılı hoparlörler mevcut. yedi yüz yirmi p web kameranın görüntü kalitesi ve mikrofonun ses kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Harikalar yarattığını söyleyemem ama zaten piyasadaki birçok dizüstü bilgisayarda bu durumda. Web kamerayla ilgili güzel bir detaysa Windows Hello desteğine sahip olması, yani ekran kilidini yalnızca parmak izi okuyucuyla değil yüz tanımayla da açabiliyoruz. Ve gelelim ürünle ilgili daha önemli detaylara. Windows tarafında benim en sık kullandığım video düzenleme uygulaması DaVinci Resolve Studio. Bu uygulamada dört K H iki yüz altmış beş kodek videonun da altı K Blackmagic RAW videonun da timeline performansı oldukça başarılı. Video akıcı bir şekilde oynuyor ve uyguladığım filtre ve efektler anlık olarak videoya işliyor. Daha evvel farklı cihazlarda da yaptığım bir testi bu cihazda da uyguladım. D C I dört K on bit H iki yüz altmış beş kodek videonun tamamen aynı düzenlemelerle dışa aktarımını kıyasladığımda işlem Creator Z on altıda sadece beş dakika yirmi üç saniye sürdü arkadaşlar. Daha evvel aynı testi yüz kırk watt R T X üç bin seksenle yapmıştım. O da dört dakika dört saniye sürmüştü. Benim şu an için videolarımı hazırladığım cihazda da yedi dakika yirmi üç saniye sürdü. Burada çok önemli bir detay var arkadaşlar. R T X üç bin seksenin serinin en üst dizüstü bilgisayar ekran kartı olduğunu düşünürsek ve test edilen kartın yüz kırk watt olduğunu düşünürsek altmış beş watt bir R T X üç bin altmış ile bu kadar yakın performans sergilemesi aslında stüdyo sürücülerin ne kadar verimli çalıştığını da gösteriyor. Daha da güzeli bu export işlemi esnasında G P U'nun maksimum sıcaklığını yetmiş bir derece olarak ölçtüm. üç boyutlu modelleme ve render tarafında test ettiğim uygulamada Blender. İlk olarak benchmarklara bakmak istiyorum çünkü Blender benchmark'ta G P U tarafından hızlandırmanın açık ve kapalı olduğu senaryoları simüle edebiliyoruz arkadaşlar. G P U tarafından donanımsal bir hızlandırma olmadığında yük C P U'ya bırakıldığında B M W sahnesinin render'ı beş dakika yirmi iki saniye sürüyor. Aynı sahne benim cihazımda da beş dakika elli yedi saniye sürmüştü. Çok fazla bir fark yok arada. Tabi bu sadece Intel on bir bin sekiz yüz H'ın devrede olduğu senaryo. R T X üç bin altmış sayesinde Mac tarafında olmadığı şeklinde render için ekran kartını da seçebiliyoruz. Aynı sahne için C P U yerine C U D A'yı seçtiğimizde işlem elli saniyede tamamlanıyor. Yani ekran kartı tarafından donanımsal hızlandırma desteği olduğunda ve sürücüler de buna göre geliştirildiğinde aradaki fark muazzam. R T X serisi kartlarda yapay zekadan yararlanarak bu işlemi hızlandırmak istediğimizde de sahneyi render almak için OptiX'i seçiyoruz arkadaşlar. Bu durumda da işlem sadece yirmi yedi saniyede tamamlanıyor. Yani C U D A Acceleration ile sadece elli saniye süren bu işlem OptiX ile neredeyse bunun da yarısı sürede tamamlanıyor. Peki benzer durum gerçek projeler üzerinde çalışırken de olacak mı diye merak ediyorsanız Blender'ın demo projeleri arasında Junk Shop'a beraber bir bakalım. Gördüğünüz gibi hem sahneyi render alırken hem de yakınlaşma ya da döndürme gibi ufak değişiklikler yaparken çok ideal bir deneyim sunmuyor. Ama G P U hızlandırmayı ve OptiX'i açtığımızda öncekine kıyasla hissedilir bir şekilde hızlı render alıyor ve bu yapay zeka yardımı ile sahnede açı değişikliği yaptığımda da hızlıca görüntü tamamlanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz profesyonel işlemler için Creator Z on altı sizin için güzel bir seçim. Tabi günümüzde içerik üretme dendiği zaman canlı yayınlarında bunların önemli bir parçası olduğu aşikar. R T X serisi ekran kartları broadcast tarafında da donanımsal hızlandırma destekliyor. Bildiğiniz gibi oyun oynarken aynı anda ekran kaydı yaptığınızda bir de bunu canlı yayın olarak paylaştığınızda performans düşüşü yaşarız. Hatta birçok yayıncı ikinci bir yayın bilgisayarı kullanır bunun için. Her senaryoda her kullanıcı için ikinci bilgisayar gereksinimini ortadan kaldırır diyemem tabi ama bu tarz donanımsal hızlandırma desteklemeyen cihazlara göre önemli bir performans farkı da mevcut. Tabi oyundan bahsetmişken stüdyo sürücülerle kullandığımız bu cihazda performans nasıl diye merak edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Nvidia yapay zekayı oyun tarafında da kullanan bir firma. D L S S olarak bildiğimiz Deep Learning Super Sampling teknolojisi ile performans farkını azaltmak için oyunu ilgili sahnesini biraz daha düşük çözünürlükle üretip aradaki farkı yapay zeka ile tamamlayan bir teknoloji D L S S. D L S S destekli oyunlar arasında da ben testimi Cyberpunk iki bin yetmiş yedi üzerinde yaptım. Tabi on altıya on bir ekran olduğu için çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz olacak burada. Yani Full H D'den biraz daha yüksek bir çözünürlük. Grafik ayarlarını Ultra seçtiğimde oyundan otuz üç F P S alıyoruz. otuz üç F P S Cyberpunk temposundaki bir oyun için yeterli değil tabii ki. Peki D L S S açıkken gerçekten de pazarlandığı gibi performans iki katına çıkıyor mu diye merak ediyorsanız ona da bakalım. Aynı ayarlarda oyunu D L S S Performance moda getirdiğimizde F P S elli dokuza, Ultra Performance moda geçirdiğimizde de yetmiş yediye çıkıyor arkadaşlar. Yani Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi sistem gereksinimi yüksek bir oyunu donanımsal hızlandırma ve sürücü desteğiyle altmış beş wattlık bir R T X üç bin altmışta akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Hatta biraz daha işleri zorlaştırmak için Ray Tracing'i de açalım arkadaşlar. Ray Tracing Medium ayarlarda yirmi iki F P S aldığımız oyun D L S S açıldığında Performance modda kırk yedi, Ultra Performance modda altmış bir F P S'e kadar çıkıyor. Yani cihaz donanımı ve yazılımıyla bir bütün olarak profesyonel işlerinizin yanında oyun oynamak için de son derece başarılı. Evet arkadaşlar, umarım cihazla ilgili ilginizi çekecek detaylara değinmişimdir. R T X üç bin serisi ekran kartlı daha fazla cihazla ilerleyen haftalarda da birlikte olacağız. Teknolojik gelişmeler üzerine yoğun bir dönemden geçiyoruz. Farklı konularda birçok konuyla birlikte olacağız. Kaçırmak istemiyorsanız bunları da kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.